Efendim, evimize hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk yeter. <laughs> Özellikle seni çok hoş bulduk. Yani bir hoş ancak bu kadar bulunabilirdi. <laughs>
Yeter, o göz kırpışla ne vermek istiyorsun bize?
Ha?
Maşallah. O göz kırpışla ne vermek istiyorsun?
Şapşallık.
Ama böyle bir hoşluk mu hakikaten?
Ha? Bilmem, hoşluk değil yani, daha çok şapşallık.
Daha çok boşluk.
Ha?
<laughs> Sen... Peki alalım çikolatayla çiçeği.
Anladım. Daha çok geçsin ona, değil mi?
Sen bak, müthiş bir hava estir burada.
Müthiş.
Bir anda Hüseyin etkilensin ve o lafı çok daha güzel söylesin.
Evet. Evimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk yeter. Özellikle seni çok hoş bulduk. Yani bir hoş ancak bu kadar bulunabilir.
Çok teşekkür ediyorum.
Birini kokla, birini ye.
Çok teşekkürler. Siz geçin. Ben aileme haber vereyim.
Tamam olur.
Rişt! Oh, oğlum! O sakin, otur. Oğlum, Hüseyin! Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni döverim Hüseyin. Paramparça ederim çocuğum seni. Sakin ol, kızın ağzına düştün. Zaten apar topar geldik iş çıkışı buralara kadar. Biraz ağırdan sat kendini çocuğum.
Ama anne şuna bak ya, peri kızı gibi değil mi?
Daha çok peri bacaları gibi yavrum. Böyle kafa kocaman, huni huni gibi vücut böyle bir şey. Ben beğenmedim, hiç beğenmedim ben bunu. Kalk gidelim bence, hadi gel.
Ya anne saçmalama ya. Zaten senin bu tavrın yüzünden evde kalacağım ha yakında. Sürekli aynı şeyi yapıyor. Vallahi bu sefer sana rağmen alacağım o kızı. Anne o kız alınacak.
Oğlum sen koskocaman bir doktorsun. Sen metrobüste bulunan son boş koltuksun. Sen bulunmaz Hint kumaşısın yavrum. Asıl gelip seni benden istemeleri lazım da artık hadi neyse. Olan oldu bir kere, geldik buralara kadar.
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldin evladım, hoş geldin, öp öp öp.
Hoş bulduk.
Ha, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Öp. Ay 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 ay.
Ama efendim iyi misiniz? Anne ne yapıyorsun ya, bu ne?
Sakin ol, at şunu da bakayım yanına. Doktor olduğun belli olsun çocuğum.
Anne çantamı niye getirdin?
Doktor olduğun belli olsun yavrum, aslan gibi çocuksun sen.
Evladım, böyle bir kuru bir öksürük var.
Evet.
Azıcık sırtıma vuruyor, orada bir ağrı oluyor. Zaman zaman da bu bacağa bir ağrı girip böyle 2 saat tam tur yol alıp ondan gidiyor.
Benim oğlumun Kaplan gibi bir doktor olduğunu duymuşsunuz demek ki.
Ah! Öyle mi?
Aa!
Vallahi bilmiyorduk. Sen biliyor musun hanım?
Ay yok. Yani ben şu anda duydum, şu an aldığım bir bilgi oldu ve inanılmaz derecede şaşırdım yani bak.
Maşallah, maşallah evladım gel sana şöyle bir kucak dolusu sarılayım. Ben sevgisini belli etmeyi seven bir babayım. Bakayım şöyle. Oo ne kadar güzel.
Amcacığım ne yapıyorsunuz?
Aa, adama bak be. Resmen çaktırmadan göğsünü dinletiyor. Sinsi.
Efendim?
<laughs> Annem diyor ki acaba diyor sinüslerden mi? <laughs> Saçma bir teşhis, tamamen şaka. <laughs> Efendim ben isterseniz siz bir sırtınızı dinleyeyim o zaman olmadıysa.
Ay maşallah ne kadar da düşünceli bir damat adayı yani. Zaten ilişkide en önemli şey karşı tarafı candan dinlemektir çocuğum.
Evet.
Hüseyin ne yapıyorsun? Yapma çocuğum.
<laughs> Ya Burcu bacaklarından ne istiyorsun? Niye şak şak vuruyorsun?
Romatizma var.
<laughs> Öyle onu mu yaşatıyorsun?
Ovuyor.
Hocam ben de ters kaldım.
<laughs> Siz hiç bozmayın. Evet sen gelirken de enteresan bir yürüyüş içindeydin. Başka rahat... <laughs> Abi düzelebilirsin sen. Sen öyle kötü kal.
Buradan devam edeceğiz ya ondan kaldım böyle.
Ha sen role ısınayım diye. Gelirken de değişik bir yürüyordun.
Kuyruk acısı var.
Bakalım ona.
Ha?
Bakalım ona.
İşte böyle gidiyor.
<laughs> Niye böyle bir alt metin yarattın karaktere?
Affetme.
Ha.
Grip.
O yüzden mi öyle yürüyor?
Evet.
İyi tamam buyurun. Senin şeyden alalım, laftan alalım.
Ben şey yaparım, sizin sırtınızı dinlerim ya olmadıysa.
Ay maşallah ya ne kadar düşünceli bir çocuksun sen. Ya zaten ilişkide en önemli şey karşı tarafı candan dinlemektir.
Hüseyin yapma oğlum. Dinleme çocuğum. Allah Allah. Evet benim oğlum atmaca gibi bir doktordur. Fakat şu anda yeri değil. Otur çocuğum.
Teessüf ederim hanımefendi. Yemin ediyorum teessüf ederim yani. Ne yaptık canım? Prostatı göstermedik ya. Alt tarafı sırtımızı dinlettik. Nedir yani? Valla ben çok gerildim hanım. Ya biz ne yapıyorduk şimdi? Kızı veriyor muyduk, alıyor muyduk? Ben en iyisi bu merasimi iptal edelim ya.
Yok, iptal etmem. Ben zaten dinleyeceğimi dinledim. Bir şey yapmış, birazcık soğuk algınlığı olmuş.
He.
Bunu kullanın, birkaç güne geçer amcacığım.
He. Sende şimdi eşantiyon, defter kalem falan da vardır ha.
He.
Versen onları da ben şimdi hasta yatağında canım sıkılmasın çizdiririm onlardan. Ver, ver, ver.
Vereyim şunları ikisini.
Ne var orada başka bir şey yok mu?
Çanta da güzel ya. Ver bakayım uzatsın çantayı.
Ha, al bak, bak, bak ne kadar güzel.
Ne, yılan derisi mi bu?
Hah, yok efendim.
Hı?
Çakal derisi.
Peki o zaman <clears throat> Allah'ın emri peygamberin kavliyle
Tıpıs.
O ne ya? Aa, kadın körüklü otobüs gibi.
Pardon çocuğum ya.
Dıpıs.
Mide hanımefendi, mide. Çok çekiyor.
Aa, orta kapıyı açar mısınız?
Orada kapı sıkışıyor işte zaten, sorun o. Çıkışlar arka kapıdan. Ya Allah seni inandırsın, ev işi yaptırabilmek için akbil basıyorum kendime ya. Evladım bir bakıversen ya.
Bakamaz efendim, bakamaz. Yani o kadar ciddi bir mevzunuz varsa gidersiniz efendim bir hastaneye, kendinizi muayene ettirirsiniz. Öyle değil mi? Bir şeyler söyle çocuğum.
Yani şimdi annem şey diyor, hani böyle hani ben şimdi tam o alanın uzmanı olmadığım için hani acaba hastanede hani daha ilgili arkadaşlar var, daha iyi olur bakımından şey yap.
Valla biz dizilerde bakıyoruz. Doktor dediğin İsveç çakısı gibi bir şey. Her bir şeye bakıveriyor.
Evet.
Ulan Kutsi yaktın beni ya. Şimdi efendim ne bileyim şey ortam uygun değil. Şimdi endoskopi falan filan bir şey yapardım, kamerayla bir şey yapardım da ama
Ya kalk biz gidelim.
Tamam, bende var telefon kamera 8 megapiksel. Gel, gel.
ona öyle
Ben buradan sokuvereyim. Kayda bas oradan bak. Gel.
ya öyle ama öyle olmuyor ki.
Olur olur. Bak gel evladım gel bak.
Ama o ne ya? Oradan baş vermiş bir şey ya.
Nasıl bakacak buradan ya? Buradan nasıl görecek mideyi?
Sokuver, sokuver.
Bir dakika.
Ha, itekle, itekle içeri doğru.
Allah Allah. Bu ne oluyor lan? Bu ne lan? Bu daha canlı bu.
O ne lan?
Ana, ana bu ne bu böyle? Çiğ tavuk yenir mi ya?
Ama ben hatır için yediydim onu. Geçti benim kaynımı falan kalmadı ya.
Hadi bir otursanıza kurban olayım.
Vallahi kalmadı geçti.
Hadi gitsin. Allah rahmet eylesin, şey yapmayalım da. Efendim, esas konumuza gelecek olursak.
Ha, ne konuştu?
Yani bu şeyden hani Allah biz şimdi kızınızı gördük beğendik. Biz kızınızla birbirimizi gördük beğendik. Sizin de izniniz olursa Allah'ın emri, peygamberin kavli. Dede ne istiyorsun sen ne istiyorsun dede ne yapıyorsun ya?
Bu kokuyu nerede duysam tanırım. Hastane kokuyor. Dezenfektan. Önlük. Doktor önlüğü. Doktorsun sen. Doktorsun değil mi?
Doktorum doktorum evet kalp doktoruyum tamam.
Çok severim kalp doktorunu.
Neyi çok seversin Hüseyin? Sakin ol çocuğum, bir dikkat et kendine, bu adamın gözü göz değil.
Şşş.
Şu elini cebime sok, bak ne var.
Efendim şey olmasın öyle.
Olmaz evladım olmaz, sokuver. Erkek adamsın.
Ya sen dedeni dinle, sok şu elini.
Ya dede yapma kurban olayım.
Ver şu elini bak, çok eğlenceli.
Dede yapma.
Gel bak ne var burada. Gel.
Dede, dede bu ne? Dede. Ha bu ne?
Kalp bilim, değiştirsene sen bunu.
Yok artık.
Ama efendim bu oğlum bu çok ciddi bir prosedür yani. Bunun yeri var, zamanı var. Biz öyle bir şey yapamayız yani.
Biz hazırız.
Ama yuh yani.
Yok. Hadi %1 oldum, kapanacağım.
Bana bak, pin kodunu unuttuk, kapanırsa açamayız.
Biteriz.
Ama ya bunun için uygun şartlar lazım, steril bir ortam lazım, ne bileyim.
Aa yok, hiç merak etme, ben sabahtan beridir her yeri çamaşır suyla ovdum. Gayet steril, her yerimiz temiz.
Bu kadar da olmaz ki. Ya benim çocuğum yeni almış cep telefonu mu öyle herkesin elinde bir tur dönüyor?
Yalnız annem burada birazcık haklı.
Hüseyin!
Yeter.
Hüseyin.
Bu müzik ne canım artık? Hüseyin, oğlum bana bak, gözünü benden ayırma. Bana bak, gitti çocuk.
Bence bir kalp pilini değiştirmek senin için çocuk oyuncağı gibi bir şey. Yanlış mı düşünüyorum?
Ben açık kalp, her türlü böyle açık kapalı her türlü ameliyatını yaparım ben bunu. Ne demek canım?
Yavrum, yavrum pide mi bu açık kapalı girişiyorsun?
Hazır açmışken pankreas, dalak falan bakıver.
Tamam ama bir saniye şu an çalışıyorum ya.
Baba iyi misin? Baba!
Baba!
İyi misin baba?
Baba! İyi, iyi.
Dur bakayım. Oho, resmen takikardiye bağladı kalbim. 300, 500, 300, 500, 300, 500. İstatistik, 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 istatistik.
Koltuk altı kalı, koltuk altı kalı, koltuk altı kalı, koltuk.
Oğlum hadi sen de katıl. İstatistik, istatistik.
Aferin lan, hızlı toparladı adam.
Evet, evet. Hadi otursak mı artık acaba rica etsem? Evet, oturalım. Lütfen artık konumuza gelsek mi?
Ha o konu hangi konu? Ha.
Kız isteme.
Vallahi kardeşler bizim size verecek kızımız yok.
Nasıl yok?
Ne demek? Niye öyle bir şey oldu ki? Necmi Baba ne diyor ya?
Nereden baban oluyorum lan ben senin? Nereden baban oluyorum? Sen açma lan. Benim kızımı ne mühendisler ne müteahhitler ister de vermedim. Şimdi doktora da hayır diyelim ki tamam tamam olsun değil mi lan?
Ama biz Yeter'le birbirimizi seviyoruz. Olmadı artık kaçırırım yani değil mi Yeter?
Ha.
Yok ya Hüseyin. Ya ben sana hiç o gözle bakmadım biliyor musun?
Ha.
Zaten benim gözler miyop. Hani baksam da seni tam o gözle göremiyorum. Bakamıyorum yani, sen şey yap.
Hani aşkın gözü kördür ya, hani belki o ondandır.
Yok canım. Ha.
Ben o kadar aslan, kaplan, jaguar dedim yavrum, sonunda maymun ettiler seni.
Bana bak. Bu tesisatçıyla anası geldi, bakıverin kapıya.
Tamam.
Tesisatçı mı?
He.
Ne?
Bizim evin tesisat işleri hafiften bozuldu da biz de yeni damat adayını çağırdık, o bakacak tesisat işlerine.
He.
Ya siz nasıl insanlarsınız, nasıl tipler, bu nasıl bir şey ya? Siz çete falan mısınız ya?
He.
Evet, çeteyiz. Adımız bile var bizim.
Vallahi mı? Neymiş adınız?
Dünya evine girmeye çalışanları dünya malına çevirenler çetesi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele.